Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Öncelikle bugün on Kasım Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Bugünkü canlı yayın konuğumuz çocuk cerrahisi uzmanımız Sayın Profesör Doktor Haluk Ceylan ile birlikteyiz. Bugün çocuk cerrahisinde sık görülen hastalıklar hakkında konuşacağız. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız bize?
Evet, ben çocuk cerrahisi uzmanıyım.
Hı hı.
Ee, çocuk hastanesinde yaptım. Ve ondan sonra bir süre e, askerlik görevini yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Gaziantep Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde çalışmaya başladım. Yarım doçent olarak.
Evet.
E, işte doçentlik, profesörlük e, derken iki bin on altı yılına kadar e, çalıştım. E, arkasından çeşitli özel hastanede çalıştıktan sonra en son Medical Point Hastanemizde çalışmaya başladım. Yaklaşık bir aydan beri buradayım.
Evet. Teşekkürler hocam.
Hı hı.
Hocam ilk sorumuzdan başlayabiliriz. Çocuk cerrahisi nedir? Çocuk cerrahisinin önemi nedir?
Hı hı.
Ben de buna girmeden önce Ulu Önderimiz Atatürk'ü anmak isterim.
Hı hı.
Bugün aramızdan ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü.
Hı hı.
Bedenen ayrılışının seksen dördüncü yıl dönümü.
Evet.
Ruhu halen içimizde yaşıyor.
Kesin.
Ee, onu saygı ve rahmetle anıyorum. Çocuk cerrahisi ismiyle müsamma bir bölüm belki. Çocukların cerrahi hastalıklarıyla uğraşan bir bölüm. Bebek doğduğu günden itibaren, sıfırıncı günden itibaren çocukluk çağı boyunca kimi merkezlerde on sekiz yaş, kimi merkezlerde on altı yaşa kadar çocuğun cerrahi hastalıklarına uğraşan bir bölüm çocuk cerrahisi.
Hı hı. Peki hocam, şimdi hastalık bebekte ya da büyük çocukta nasıl farklı ortaya çıkıyor? Bunu
Şimdi çocuk cerrahisini biliyorsunuz genel diğer cerrahi branşlar var yetişkinlerde.
Hı hı.
Genel cerrahi hemen aklımıza ilk gelen. Farklı kılan konu çocukla uğraşıyor olmaktır.
Evet.
İlk bakışta çocuk hasta, çocuklar yetişkinlerin bir küçük modeli gibi görülebiliyor.
Hı hı.
Yani anatomik olarak işte çocuk daha küçük. Hastalıkları aynı, hastalıkların ortaya çıkışı aynı. Bunu yetişkin cerrahları da ameliyat edebilir şeklinde düşünceler vardı. Ama zaman geçtikçe tabii çocuğun bünyesi anlaşıldıkça, çocuğun sadece anatomik olarak büyüklerden daha farklı bir yapı değil, fizyolojik olarak vücudun çalışması, kimyası olarak yetişkinlerden farklı olduğu, özellikle de ruhi yapısının yetişkinden farklı olduğu anlaşılmış ve çocuk cerrahisi branşı yayılmaya başlamış.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmışların sonunda, yetmişlerin başında ilk kez Türkiye'de, İzmir'de ve Hacettepe Üniversitesi, Ege'de ve Hacettepe Üniversitesi'nde çocuk cerrahisi ayrı müstakil bir branş olarak çalışmaya başladı.
Hı hı.
Çocuğu, çocuk cerrahisini yetişkinden ayrı kılan en önemli noktalardan bir tanesi hastalıklar. Hastalıkların ortaya çıkış şekli.
Hı hı.
Örneğin bir e, apandisit hastalığı yetişkinde de e, ortaya çıkabilir, çocukta da, ama çocukta ki e, ortaya çıkış şekli farklı. E, fıtık hemen aklımıza gelen diğer bir hastalık.
Hı hı.
E, sadece çocukluk yaş grubuyla büyükleri kıyaslayamayız. Mesela apandisit bir yeni doğan bebekte de ortaya çıkabilir. Ondaki e, şeyleri, nasıl diyeyim, şikayetler ve bulgularımız bizim farklıdır. beş yaşındaki bir çocukta da farklıdır. Yani çocuklar dahi kendi içerisinde farklı olabiliyor.
Hı hı.
Hastalıkların ortaya çıkışı ve tedaviye gidişimiz yönünden. Çocuk cerrahisi uzmanları sadece bu yönden, çocukların hastalıklarının farklılığı yönünden değil, çocuğa yaklaşımı da öğrenen ihtisasları boyunca ve hayatı boyunca bunu tecrübe eden insanlardır.
Evet, kesinlikle.
Yani çocuk yetişkinden farklı.
E, çocuk e, korkuludur, telaşlıdır.
Hı hı.
E, muayene esnasında kendisini muayene ettirmek istemez. İşte sizin e, o çocuğun halini anlayıp ona göre e, yaklaşmanız gerekir. Bu arada aile faktörü de var. E, aileler endişelidir çocukları için. E, aileyle iyi iletişim kurmak zorundasınız ki hastalığın ne olduğunu anlayabilirsiniz ve bu iletişim esnasında aileyi de rahatlatmanız gerekir. Onların e, morallerini yüksek tutmaya çalışmanız gerekir.
Hı hı.
Aileyle iyi bir iletişim, çocukla iyi bir iletişim e, sizi e, teşhisinize götüren yolda çok önemli bir adım.
Hı hı.
Yani bir hastalığın teşhisi işte büyük e, ya da çok önemli e, radyolojik tetkiklerle, büyük sofistike efendim e, kimi biyokimyasal e, çalışmalarla teşhise gitmezsiniz. Teşhisin ilk adımı anamnez dediğimiz hastanın şikayetlerini almak e, ve bu şikayetlerin geç, nasıl geliştiğini öğrenmektir.
Hı hı.
E, bunu kimden öğreneceğiz? Anne ve babadan.
Hı hı.
E, onun için onlarla iyi bir iletişime geçmek e, zorundasınız.
Evet.
E, çocuk muayene edilirken huzursuzdur, korkuludur. E, buna sabır göstermeniz lazım.
Hı hı.
Bir çocuk doktorunun, sadece çocuk cerrahinin değil, çocuklarla uğraşan e, hekimlerin e, çocuğun dilinden anlayan, onunla iyi iletişime geçen insanlar olması lazım.
Evet.
Yani çocuk cerrahisini büyük cerrahisine ayıran belki de en önemli husus bu iletişimi e, kurabilmek dersem pek abartmış olmam sanırım.
Evet. Hocam biraz değindik ama çocuk ve ailenin psikolojisini bilmek hastaya yaklaşımda nasıl fayda sağlar?
Hı hı.
Yani onu biraz daha açarsak.
Yani e, belirttim hani aileler hep çok endişeli oluyor, çok korkuyorlar bir problem olacak diye.
Evet, haliyle.
E, insan bilmediğinin düşmanıdır diye bir söz var. E, insan bilmeyince çok e, panikleyebiliyor aileler. İşte siz e, durumu aileye anlatıp korkulacak bir şey olduğunu olmadığını, ha gerekirse tabii ki e, en kötü ihtimalleri de hasta sahibine bunu açıkça belirtmek gerekir.
Hı hı.
İşte bu iletişimi kurduğunuzda dediğim gibi e, hastalıkla ilgili bilgileri aileden daha rahat alıyorsunuz. Daha güvenli bir şekilde alıyorsunuz ve sizin tanıya gitmenizi, tedavinizi planlamanızı da bunun da çok e, olumlu etkisi oluyor.
Evet. Peki hocam, çocuk cerrahisi bebeğin doğduğu günden itibaren görülen cerrahi hastalıklarla uğraşır demiştiniz.
Evet. Evet, evet.
Yeni doğan bir bebekte ne gibi cerrahi hastalıklar görülür?
Hı hı. Evet, şimdi bazen şu sorular geliyor. Ya yeni doğan bebeklerde ameliyat edilebiliyor mu?
Evet.
Edilir. Ee, çocuk cerrahisi e, tanımda bebeğin doğduğu günden itibaren diye söyleriz.
Hı hı.
Hatta bu e, dünyada henüz daha deneysel aşamada çok e, rutine girmiş durumda değil.
Hı hı.
E, anne karnındayken dahi e, Rahim, uterus açılıp, çocuk dışarı çıkılıp ilgili e, problemler cerrahi olarak düzeltilip tekrar anne karnına yerleştirilip normal doğuma kadar ya da işte planlanan doğum tarihine kadar hastalar, bebekler e, bu şekilde bir tedavi görmüş olabiliyor. Yani aslında anne karnından itibaren çocuk cerrahları çalışmaya başlıyorlar.
Evet.
E, Türkiye'deki rutinde bu nadir, dediğim gibi deneysel.
Hı hı.
Bu anlattığım şey çok e, bir klasik tedavilere girmedi bunlar.
Hı hı.
E, çocuk doğduğu andan itibaren ameliyat edebiliyoruz. Yani hatta e, biraz mübalağalı bir örnek vereyim. Annenin mesela sezaryenle doğduğu bebek, e, annenin daha e, karnı kapatılırken biz yan salonda çocuğu ameliyat etmeye başlayabiliriz.
Hı hı.
Gerçekten e, bu şekilde yaptığımız ameliyatlar var. Mesela gastroşizis denen bir hastalık var. Bebeğin e, bağırsakları tamamen dışarıda gelişiyor anne karnındayken.
Hmm. Evet.
Normalde e, bizim e, bağırsaklarımız karnımızdadır. Karında bir bölge açık kalıyor. Bağırsaklar dışarıda büyüyor anne karnındayken. İşte bu bebekler e, ameliyathane düzeltiyorum.
Hı hı.
E, tabii ameliyathane e, koşullarında anne sezaryenle hemen alınır bebek. Kadın doğum uzmanı onu bize verir. Biz hemen bağırsakları içine yerleştirmeye çalışırız.
Hemen müdahale ediliyor.
Böyle e, işler de var. Evet, yeni doğan e, döneminde yani çocuk cerrahisinin belki en önemli olduğu yerlerden bir tanesi yeni doğan hastalıkları, yeni doğanın cerrahi hastalıkları. Burada en sık e, gördüğümüz, karşılaştığımız problemler yemek borusu tıkanıklıkları.
Hı hı.
E, bazı e, diyafram hernisi dediğimiz e, bir hastalık var. Biliyorsunuz karnımızla göğüs boşluğunu diyafram kası ayırır. Bazen bebeklerde anne karnında gelişirken bu diyafram kası açık kalıyor ve bağırsaklar e, çocuğun göğsüne geçiyor. Bu şekilde doğuyor. Bunun e, ameliyatları. Başka örneğin bağırsak tıkanıkları doğuştan.
Hı hı.
Bağırsaklarımız bizim açık bir boru şeklinde ama bazı bölgelerde anne karnına geçirken e, tıkalı olarak doğabiliyor.
Evet.
Bunların e, tedavisi. E, bunun yanında omfalosel dediğimiz yine bağırsakların kısmen dışarıda olduğu hastalıklar. Bunlar genelde e, en sık gördüğümüz çocuk cerrahisinde yeni doğan dönemindeki hastalıklar. Tabii sayısı çok daha fazla, bunları artırabiliriz.
Hı hı.
Makatın mesela kapalı doğduğu anüs açıktır. Çocuk kakasını yapar ama bazen bu anüs gelişmez.
Hı.
Kimisinde e, bir bağırsak, su bağırsağın son kısmında birlikte birlikte e, gelişmez. İşte bunların e, tedavisi çocuk cerrahisinde sıklıkla yaptığımız e, işlemler. Tabii bunları sadece başlıklar altında söylüyorum. Her birisi ayrı bir e, tartışma konusu.
Evet.
E, özetle bunları söyleyebilirim.
Peki hocam, bu bahsettiğimiz hastalıklar hakkında kısaca bilgilendirir misiniz bizi son olarak?
Şimdi ne dedik? Özofagus atrezisi, yani yemek borusu tıkanıklığı.
Hı hı.
E, çocuk e, anne karnında gelişmeye başladığında e, ilk üç ay e, organların gelişmeye başladığı, oluşmaya başladığı pardon dönemdir. E, bu dönemde yemek borusu e, düzgün gelişmez.
Hı hı.
Nasıl? E, ağızdan mideye kadar açıktır yemek borusu.
Hı hı.
Fakat bu e, boru tıkalı kalır. E, çeşitli tipleri vardır bunun. E, hatta e, kimisinde en çok gördüğümüz tipte yemek borusu tıkalıdır. Yemek borusunun altta kalan bölümü akciğer e, trakea e, açılır. Yani soluk borusuna açılır. E, burada yapılacak olan işlem e, doğduktan sonra e, bazı belirtiler verir. Onlardan tanırız e, bunu.
Hı hı.
İşte tükürüğünü yutamaz çocuk. Annesi besler, kusmaya başlar. E, orada birkaç özel film e, çekip teşhisi kesinleştirip e, ameliyatını yaparız ilk birkaç gün içerisinde. E, bu çocuklarda tabii bu e, tükürüğün yutamamasına bağlı akciğer enfeksiyonu gelişebiliyor vesaire. Onu stabilize ederiz ki burada aslında bu bir ekip işi, onu e, belirtmem lazım. Buradaki biz ameliyat yapıyoruz ama esas önemli yükü de e, yeni doğan bölümünün e, doktorları, hemşireleri e, şey yapar, e, yüklenirler.
Tabii ki. Evet.
E, onlarla birlikte yaptığımız bir iş. Yeni doğan, e, bizim yeni doğan yoğun bakımlar, e, kalbimizin attığı yerler.
Evet.
E, hastanemizde de çok güzel bir ekibimiz var bununla e, ilgili.
Evet, kesinlikle.
E, bu gibi vakaları rahatça altından e, kalkabiliyoruz, kalkabileceğiz. İşte bu e, yemek borusu tıkalıysa e, göğüsten açıp e, tıkalı yemek borusu parçalarını, çok basit anlatıyorum, e, ucuca getirip dikersiniz e, ve e, bundan sonra iyileşmeye bırakırsınız.
Hı hı.
E, sanırım yani kitaplarda hep farklı e, yüzdeler var bunlarla ilgili ya da oranlar var, işte e, beş binde bir vesaire gibi e, bu bilimsel veriler var.
Hı hı.
E, yine bizim pratikte karşılaştığımız en sık hastalıkların başlıklarını az önce verdim. İşte bir tanesi özofagus atrezisiydi, yemek borusu tıkanıklığı. E, bundan sonra gördüğümüz en sık hastalık, az önce biraz bahsettiğim gastroşizis, bebeğin bağırsaklarının karnın dışında gelişmesi anne karnında.
Hı hı.
E, bu anne karnının dışında gelişen bağırsaklar ameliyatla yerine yerleştirilmesi lazım. E, omfalosel denen bir başka tipi daha var bunun. Bu karının, karın duvarının düzgün kapanmaması sebebiyle işte bağırsakların dışarıda kalması. E, bu e, hastalığı e, sıkça görüyoruz. Sıkça ameliyat etmek zorunda kalıyoruz. Yaptığımız şey ne? Hastadan hastaya tabii ki tedavi e, değişiyor.
Hı hı.
E, basitçe bağırsakları olması gereken yere, karın içerisine yerleştirmek ve karnı kapatmak.
Evet.
Çok basitçe bu. Ama tabii her hasta az önce söylediğim gibi aynı değil. Farklı e, tedaviler uygulamak durumunda kalabiliyoruz.
Hı hı.
E, yine bağırsak e, tıkanıklığı E, bağırsaklar midemizden itibaren başlar, e, anüse kadar devam eder, makata kadar.
Hı hı.
E, farklı seviyelerde tıkanıklık olabilir. Mesela on iki parmak bağırsağı hemen midenin çıkışında. E, bu bağırsak tıkanıklıklarında e, teşhisi koyup ameliyatını yaparız. Kimi hastalarda e, ince bağırsakların ilk parçalarında tıkanıklık olabilir.
Hı hı.
Ya da e, ilk jejunum atrezisi. E, kimisinde ince bağırsakların son kısmına tıkanıklık olabilir. E, bunları sıkça görüyoruz. E, bu hastalıkların da e, yeni doğan döneminde teşhisle ilgili işte kusma vesaire bazı belirtiler var.
Hı hı.
Kimi hastalarda e, doğum öncesinde de saptanabiliyor. Kural değildir. Yani bağırsak atrezisi mesela şimdi en son bahsettiğim doğum öncesinde tanınabilir.
Hı hı.
Diyafram hernisi kısaca bahsetmiştim girişte.
Hı hı.
Doğum öncesi tanınabilir. E, kadın doğum uzmanı bunu tanıyabilir. Ama kural değildir. E, hepsini tanımak, e, yani bu hastalıklar evet anne karnındayken tanınabilen hastalıklardır.
Sonradan da. Hı hı.
Ama mutlaka tanınmaz. Yani daha düzgün nasıl ifade edeyim? Yani tanımak e, şart değil. E, şöyle ifade edeyim. Diyafram hernisi dedim az önce.
Hı hı.
Bağırsaklar göğüs boşluğunda. Bütün diyafram hernisi hastalarının yüzde altmışı doğum öncesinde tanınabiliyor.
Hı hı.
Yüzde kırkı hastaların doğumdan sonra bazı belirtileri var.
Evet.
Onları gördükten sonra siz teşhisi koyabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu bir kural değil. Kadın doğum e, doktoru bunları tanımak e, zorunda.
Hı hı.
Nasıl diyeyim? Zorunda değil demiyorum. Tanıyamayabilir. E, Doğumdan sonraya da teşhisler e, konulabilir.
Tespit edilebiliyor.
Yeni doğan e, hastalarda e, en sık gördüklerimiz bunlar olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, tabii bizim daha e, sık karşılaştığımız gerek yeni doğan döneminde gerekse daha sonrasında hastalıklar var. E, bunların da herhalde en başta geleni fıtıktır.
Hı.
E, kasık fıtığı.
Evet.
E, yine başlıklarını söyleyecek olursam en sık karşılaşılan hastalıklar olarak aciller içerisinde e, apandisit çok sık yaptığımız ameliyatlar çocuk cerrahisinde.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında e, inmemiş testis, testisin olması gereken yer e, çocuklarda torbadır.
Hı hı.
E, inmemiş testise yönelik ameliyatlar. E, idrar e, düzeltiyorum. E, idrar deliğinin çocukta, erkek çocukta normalde işte ucu açılması gerekirken daha aşağı açıldığı hipospadias denen e, durumlar. Bunları da çocuk ürologları, çocuk cerrahları e, tedavi e, etmektedir.
Evet.
E, aslında şey, bayağı geniş, e, spektrum bayağı geniş ameliyatların sayısı. E, tabii sadece bunlar değil, bir de travmalar bizim e, çok uğraştığımız bir bölüm.
Hı hı.
E, Çocuklarda düşme vesaire bunlar çok sık karşılaştığımız problemler. Bunlar da çoğu zaman hastaneye getirip yoğun bakımda kalıyorlar. Çocukluk çağı travmaları sadece karnı ilgilendirmez. Büyük çoğunluğu birliktedir.
Hı hı.
Mesela kafa travmasıyla beraberdir. Bir karaciğer yaralanmasıyla kafa travması çoğu zaman beraberdir. Yetişkinlerden farklı olarak. E, ya da bir akciğer travması da beraber, göğüs travması, e, göğüs yaralanmaları e, çocuk cerrahisinde e, multiple yani çok sayıda yaralanmaları e, içine alır. E, multidisipliner yani çok farklı e, hekim uzmanlık branşlarıyla beraber çalışmanız gerekir bunlarda.
Hı hı.
Evet, çocukluk çağı travmaları da çocuk cerrahisinin yine e, önde gelen e, konularındandır.
Evet.
Tabii liste çok uzun.
Evet.
E, bu böyle uzar gider.
Hocam bir merak ettiğim bir şey vardı.
E, buyurun, buyurun.
Şimdi yeni doğandaki e, çocuk hastalıklarından bahsettik.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı,
İşte bağırsağın dışında olması ya da işte yemek borusunun. Şimdi bu tür cerrahi işlemlerden sonraki süreç nasıl e, işliyor? Yani bundan kısaca böyle işte ailelerimiz nasıl süreci takip etmeli?
hı hı. Şimdi e, hocam aklıma geldi. Erol Mir burada e, kendisini anmak isterim.
Hı hı.
E, bize şunu derdi. Bir çocuk ameliyatı iki saat, üç saat en fazla bu kadar sürer.
Hı hı.
Ama iki hafta, üç hafta yata, e, kalır.
Evet.
Bir cerrahi hastanın bakımı ameliyatla bitmez. Onun bakımı daha uzun bir süreye yayılır ve bu süre içerisinde iyi bir bakıma ihtiyacı vardır.
Tabii ki, evet. Hı hı.
Şimdi yeni doğan bebekler için söyledi, e, sordunuz. Az önce belirttim. Yeni doğan yoğun bakım e, bizim için çok önemli. Yeni doğan yoğun bakımın e, idarecisi, yeni doğan uzmanımız.
Hı hı.
E, onlarla işbirliği yapmak e, durumundayız. E, birlikte ancak bunu altına kalkabiliriz. Yeni doğanlardaki hastalıklardan, özellikle yeni doğan bebekler için konuşuyorum şu anda.
Hı hı.
E, uzun sürebiliyor iyileşme dönemleri. Birçok hastada ikinci ameliyatlar da gerekebiliyor.
Evet.
İşte e, bu dönemde e, yoğun bakım, yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakım servisinde kalacaktır. E, beslenmeleri gecikebiliyor. Bu esnada haftalarca, bazen aylarca damardan e, ihtiyaçları karşılanıyor hastalar. İşte protein, e, yağ, karbonhidrat bunlar e, damardan, damar içi beslenme dediğimiz şekilde beslenebiliyor.
Hı hı.
Çocuk ağızdan beslenemiyor.
Hı hı.
Haftalarca beslenemeyebilir.
Evet.
E, bu tabii yara bakımı bizim açımızdan e, çok önemli. E, yara yara enfeksiyonu vesaire gelişebilir.
Hı hı.
Bunlara hep hazırlıklı olmalıyız.
Hı hı.
Yani iyi bir ekiple e, olduktan sonra bunların üstesinden gelebiliyoruz. Ama uzun sürebiliyor. E, bu süreçte yine başta söyledim, anne baba e, anksiyetesini, sıkıntısını gidermek önemli. Onlarla e, işbirliği halinde olmamız e, gerekli.
Sabırlı olmaları gerekli. Evet.
E, bir ekip işi. Bu ekibi evet, yani yeni doğan ekibi dedim, biz dedim. Anne e, ebeveyn de anne babayı da katmak lazım sanırım.
Kesinlikle.
Hı hı.
Kesinlikle hocam. Çok, çok teşekkür ederiz.
Böyle. Estağfurullah.
Evet değerli izleyicilerimiz, Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programı sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çocuk cerrahisi uzmanımız Sayın Profesör Doktor Haluk Ceylan'a değerli vaktini ayırdığı için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı günler dileriz.